Muhalefetin İmam Hatip hazımsızlığına Erdoğan'dan çok sert tepki. Ahlaksızlık, terbiyesizlik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, L G S birincileri ve İmam Hatiplilere yönelik muhalefetin saldırılarına çok sert tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinin ardından yurda dönüşünde, aralarında Yeni Akit Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Murat Alan'ın da bulunduğu uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Başkan Erdoğan, L G S birincileri ve İmam Hatiplilere yönelik saldırılara çok sert tepki gösterdi. Başkan Erdoğan ayrıca aile yılına ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Soru: L G S birincileri tartışması sürecine tanık olduk ve bu durum İmam Hatip liselerine yönelik kasıtlı bir saldırı olarak algılandı. Muhalefetin özellikle İmam Hatip liselerini sıkça hedef almasının arkasında size göre ne yatıyor? Cevap: İmam Hatip okullarının akademik başarıları, özellikle fen ve sosyal bilimler alanında giderek artıyor. Bu durum da bazı kesimleri rahatsız etmiş görünüyor. Günlerdir yürütülen ahlaksız iftira kampanyasının tek bir açıklaması vardır. O da İmam Hatip düşmanlığıdır. Hakikaten yenilir yutulur bir şey değil. Bir insan bu kadar pişkince yalan söyleyemez. L G S'de bu kadar başarı sağlamış olan bu yavrulara niye hakaret ediyorsun? Şu anda Kartal Anadolu İmam Hatip'te, diğer İmam Hatiplerde bu kadar başarı grafiği yüksek olan bu yavruları, sen nasıl olur da böyle fotoğraf kareleriyle kalkıp hedef gösterirsin? Çok büyük bir terbiyesizlik. L G S'deki başarı grafiğinin herhangi bir yolsuzlukla izah edilmesi mümkün değil. Sağdan soldan destek verilmiş, şu olmuş, bu olmuş, hepsi yalan, hepsi bühtan. Yavrular, bileklerinin hakkıyla, zihinlerinin hakkıyla neticeyi elde etmiş olan çocuklarımız. Ama bakıyorsunuz, daha on iki on üç yaşındaki masum yavruların emeklerine kara çalınıyor. Bakın bizim, toksik siyaset derken kastımız tam olarak buydu. Çamur at izi kalsın anlayışı ile siyaset yapılmaz. Yapılsa da buna siyaset denmez. Rabbim annelerine, babalarına ve milletimize bağışlasın. Şunu da söylemek isterim. Biz sınav güvenliği konusunu son derece hassas bir şekilde ele alıyoruz. Türkiye'nin sınav güvenliği konusunda ne kadar başarılı olduğunu cümle alem bilir. Eğer bunların zerre kadar haysiyetleri varsa, tek yapmaları gereken çıkıp sosyal medyadan linç ettirdikleri o masum çocuklardan ve ailelerinden açıkça özür dilemeleridir. Yoksa bunlar müfteri olarak anılmaya devam edecektir.